Make you lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Cümleten selamün aleyküm Sucukçu ailesi. Ben Sucukçu Gaming'den Sucukçu. Arkadaşlar, bugün hep beraber Audacity'de nasıl cızırtı kaldırılır, bunu göstereceğim. Videoyu YouTube'da gördüm, ben de çekeyim dedim yani. Yeni bir video olsun dedim. Hem de kanalı boş kalmasın dedim arkadaşlar. İlk olarak cızırtılı bir ses kaydedeyim isterseniz. Benim fan sesim geliyor zaten. Şu an videoda geliyordur kesin. Şimdi Audacity ile bunu sileceğiz, göstereyim. Ha, bir ses kaydedelim. Evet arkadaşlar. Bir dakika, olmadı bu. Delete yapalım bunu. Ses deneme. Ses deneme. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir cızırtı var zaten.
Deneme. Ses deneme.
Bir cızırtı var aynen. Bakın arkadan bariz bir şekilde geliyor. Şimdi yapacağımız ilk şey, videonun başından ya da ortalardan, mesela şuralardan bir yerden şöyle az bir şey seçin. Şöyle az seçtik yani. İstediğiniz kadar seçin. Şuraya kadar seçeceğim ben. Etkiler diyoruz. Buradaki etkiler. Gürültü azaltma diyoruz. Burayı seçtik ya şimdi. Gürültü profilini getir diyoruz. Gürültü profili ne oluyor? Şimdi mesela buradaki falan o sesi alıyor. İşte şey yapıyor onu. Gürültü profili onu alıyor işte. Videonun her yerinde bu sesi siliyor. Gürültü profilini getiriyor. Ama bitmedi işimiz. Şimdi videonun tamamını seçiyoruz. Video diyorum, sesin tamamını seçiyoruz. Şöyle direkt CTRL A yapalım. Etkiler diyoruz. Tekrar gürültü azaltma diyoruz. Buradaki desibeli 48 yapıyorum. Ben 48'i kullanıyorum. Bunlara dokunmayın. Ve tamam diyoruz. Bir dakika. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Oldu herhalde. Oynatır mısın?
Ses deneme.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi arkadaki fan sesinden hiçbir şey kalmadı.
Ses deneme.
Fark ederseniz videonun başında bakın.
Ses deneme.
Şurada başta kendi ses dalgasını gösteren yer var ya.
Ses deneme.
Orada cızırtı varken bakın tekrar göstereyim bakın. Bir dinleyin. Üste bakın ses dalgalarının geldiği yere. Hiç konuşmadığım yerler sıfır.
Ses deneme. Ses deneme.
Ama bir şunu silelim bir. Sil bir. Bak şimdi bak arkadaşlar. Gördünüz? 57 ile 57 arasında hiç durmuyor. Konuşmadığım halde bir konuşmayayım.
Bakın, gördünüz mü? Ama cızırtısızken neydi? Orada konuşmadığım yerlerde hiçbir şey yoktu. Yani güzel bir şey. Bunu videolarınızda cızırtı varsa sesinizi çok kaliteli yapabilirsiniz. Ama ben neden bunu kullanmıyorum? Çünkü sesle videoyu aynı yere getirmeye yapamıyorum ya, bir kayıyor falan, kötü şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.